Yaklaştır. Ana nereye gidiyorsun lan, bu tarafa geri gel. Gel kuzum. Gel hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Olmaz. Sokmayacağım. Kepçe daha bırakabilirsin. Hadi gözün aydın, geçmiş olsun.
Hello, bye.
Ne? Hello. Hello.
Bye.
Bye. <laughs> Usta sular döktük de. Evet dostlar, yeni bir av. Sabah erken saatlerde geldik. Değil mi ustacığım?
Evet.
Olta suyla buluşturduk.
Evet.
Bir kahve molası yapıyoruz. Onun arkasında güzel bir kahvaltı. Çünkü gece yoldaydık. Sabaha karşı. Karşılar ustacığım. İnşallah güzel balıklar alırsak daima sizlerle paylaşıyoruz.
İnşallah balıkları alırız.
Balık kardeşlerimiz.
Güzel balığı ummuyoruz. Balık umuyoruz.
Evet, sen şeker atabilirsin abi. Yeter olmuş, bitti.
Kendime bir kaşık.
Hava kapalı. Yolda yağmur vardı. Dua ettik burada yağmur olmasın. Çadırları kuralım. Ondan sonra yağarsa, Rabbim verirse yağsın. Bu saatten sonra istediği an verebilir, yağabilir yani. Sıkıntı yok değil mi abi?
Evet.
Bizim için her yol Paris diyoruz. Ustaya kahveyi veriyoruz. Buyur ustacığım. Afiyet olsun.
Tamam.
Evet.
Bir fıtlayalım şöyle. Fıt.
Evet, sıcak. Şekeri fazla atmışsın biraz abi.
Ya iyi.
Şekeri kaçırmışsın.
İyi iyi.
İyi iyi diyor.
<laughs> Bir de yanında sigara içelim.
Benimki yanıyor şurada da ekrana göstermemek için şey yaptım. Sonra da yakarım sana. Hava sabah biraz soğuktu. Değil mi abi?
Evet. Şimdi gayet iyi.
Ama şimdi Gayet iyi. Teknelerin dalgası nasıl geldi biliyorsun değil mi?
Evet. Fazla tekne çalışmıyor değil mi?
He?
Fazla tekne çalışmadı derim.
Sabah çalıştı. Yemirdiler herhalde şeyleri, balıkları. Çiftlikteki balıkları. Evet. Durum bundan ibaret. Ustam yaktı sigara efkarlı efkarlı. Veriyor dibine dibine vuruyor. Ama hava bayağı kapalı ha. Evet, etrafı gösteriyorum şöyle. Şu şekilde ustam hala gözüküyor piyasada.
Gayet güzel şekilde kapalı.
Evet. Oltalarımıza doğru gideyim bir de. Oltalarımızı gönderdik. Oltalarımız orada.
Oltamız burada. 2, 4 2, 4 3 de burada oltamız var. 7, 8. 8 tane olta attık. Oltasız olan herkese rastgele. YouTube'da kalın, Nihat Çalık'ta dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar. İnşallah güzel balıklar alırsam paylaşacağım.
Kaşık maşık şuradan.
Evet. Kahvaltı zamanı arkadaşlar. Kahvaltı yapalım. Selamünaleyküm. Benim bir tanesi fazla. Şunu aha, içinde buzu da yeni mi salıyor lan bu ekmeği?
Bir poşet şey var ortam çay.
Bakalım. Ah, salmış. He.
Poşet.
He. Çay yok. Cafer'e çay yok. <laughs> Öyle diyor ya. Ben bunu. Gel lan. Yok oğlum ya. Batmasın.
Yok abi yok.
Gel git boş ver ya.
Kaşıkla halledeceğiz bunu.
Zeytin, siyah zeytin, yeşil zeytin, teneke peyniri, tuluk peyniri. Al sana bir tuluk peyniri daha. Ben bir çay dökeyim abi. Ekmekten önce bir çay.
Evet abi.
Çay olmazsa olmaz abi.
Evet.
Bas. Aman yavrum be. Nasıl alıyor. Helva mı yiyeceksin abi sabah sabah?
Evet, ilk başta helva yiyorum.
Allah Allah.
Bir koyayım da bunları yakacağım biraz.
Nereye koyacaksın? Yakarsın akşam. Ama çaylardan ne olmuş bir bakın dostlar. Püh. Tavşanlar bunun yanında halt etmiş. <laughs> Hakiki tavşan kanı bu.
Tavşanın kanı bundan açık değil. <laughs>
Evet.
Olur tamam işte bu böyle bak.
Şimdi bu kadar yeter. Bana da bu kadar yeter. Evet. Ekmeğin içi daha yeni salmış biliyor musun?
Hı?
Ekmeğin içi daha yeni salmış.
Evet ya, tazecik ya.
Buzluydu ya.
Bir de bunu kolay kolay bayatlamıyor ya.
Buzluktaydı ekmekler. Buzluktaydı. Bilerek buzluğa koydum. Bayatlamasın diye.
Bak şunu şöyle yapıyorum orta. Anladın mı?
İçini şuralara at da serçeler yesin.
Ya aha.
Ben atarım içine serçelere. Onlar da nasıl yesin.
Oo, kaynıyor. Şöyle yapıyorsun abi. Böyle. Gelin bakalım sesiciklerim. Şimdi şöyle çıkartıyorsun. Şuralara atıyorsun. Şu ayak altına atmayalım. Nereye atayım?
Nereye canın istiyorsa oraya at.
Serçeler yesin hayvanlar. Şöyle ufak ufak parçalı şekilde böleyim. Şuraya atayım. Şuradan yesinler serçeler. Ben hem hamur yememiş olayım hem de serçeler karnını doyursun abi. Onlar da sürüklensin. Nasıl fikir? İyi fikir. Değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Kendi karnıma. <laughs> Başkasından bana ne? Oh, afiyet olsun abi. Biraz daha şekeri azaltmışım bu sefer. Evet dostlar, ustam burada gördüğünüz gibi yumurtayı soyuyor. Afiyet olsun usta. Nevale her zamanki olan şeyler. Zeytin, peynir, tereyağı. Türk peyniri aha zil vurdu. Hangisine vurdu? Vallahi birine gene yokladı, haberin olsun. Tın etti, arkası yok. Hala gözüm zillerde. Neyse. Bir daha vursun değil mi usta?
Daha gibi yapsın.
Dayanık gibi yapsın. Demin de tın etti, arkasını getirdi, aldı. Sen de aynı şekilde bekleriz.
Aynı yerden yine bir şey çıkar mı biraz?
Aman dur gelmesin, başka bir şey gelsin. Hadi afiyet olsun abi. Evet dostlar, balık vurdu. Çayımız elimizde kaldı.
Farklı ortam.
He?
Farklı.
Bu farklı mı? Kepçe orada mı? O farklı. Aynı olta biliyorsun değil mi? Aynı olta mı? Daha yeni attık. Sıraz geldiydi. Bildin değil mi?
Evet.
Usta ne çekiyor ama ha.
Bu büyük ha.
Büyük büyük belli. Boşluk verme aman kurban olayım. De çaylar da boşa gidecek. Yeni döktüydüm. Sağa gidiyor abi.
Yok.
Dik geliyor.
Yok.
Var mı 10 kilo?
5 kilo var da.
5 kilo var diyor usta.
9 kilo.
10 kilo bilmem diyor.
Tarafa gidiyor.
Şimdi sola gitti herhalde.
Yok.
Yo, sağdan mı geliyor? Çok sağ sol yapmıyor herhalde. Olduğu gibi geliyor.
Oğlum büyük balık kafa vurmaz değil mi?
Ama sağ sol yapar usta.
Büyük balık kafa vurmaz. Bak.
Gördün mü?
Çek sen çek. Ben seni çekiyorum.
Değil mi?
Ben seni çekiyorum usta.
İpten alıyor, gördün mü?
He?
İpten alıyor.
Ya alt, üst, alt. Ya sana ne dedim?
Bu alt.
He? Dedim ya sana alt, üst, alt. Öyle atalım dedim. Doğru değil mi?
Köşeye bak bir dakika dur, taşlar gider mi?
Sen de dedin ki ne gereği var dedim. Bilmem vallahi, çek bakalım nereye gidecek bakalım.
O tarafa doğru gidiyor.
İyi, o tarafa gitsin de çok da sola gitmesin.
Ben de onu diyorum.
<laughs>
O zaman o tarafa doğru değil mi?
Abi sen olduğun yerden çek. Çek olduğun yerden. Hayret, o tarafa hiç gitmezdiler.
Evet.
He? Niye o tarafa gidiyor? O tarafa gitsin, ben o tarafa geçeyim, bu tarafa geçirttireyim balı, oldu mu? Dur. Kepçeyi alayım elime. Ne olur ne olmaz. Diğer hesabı. Çünkü orada kıyı adaya takarsa sıkıntı bak abi.
Ben de onu diyorum. Şöyle alıyorum.
Ana çok sola gitti vallahi.
Buradan ben şöyle alıyorum.
Kış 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 kış. <laughs> Gitme gitme o tarafa. Nereye gider? Abi bak. Taşlara gider o zaman da, yapma öyle. He? Çevirem ona, balık ta sola gitti ya. Gitme o tarafa fazla, gitme gitme. Dediğimi dinle. Çok gittin. Misineleri alacaksın. Gel geri bu tarafa.
Şimdi geliyorum.
Gel. Değme misinelere. Üstlerinden geç. Hepsinin üstünden geç.
Geliyorum.
Hepsinin üstünden geç. Geç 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 geç. Ta şu oltanın da üstünden geç. Ta sola gitti balık.
Para tarafa gitti.
Gitti gitti. Adayı kurtarmazsa sıkıntı bak. Tam sıkıntı yerdesin. Bak tam taşlar içine gidiyor. Çok sıkıntılı yerdesin şu an. Haberin olsun. Hiç boşluk verme. Takmasın yani.
Boşa çıkardı.
He?
Çıkarmadı.
Ne? Ne oldu?
Kaynatacağım.
Zorlama orada.
Taş aşağı.
Ya tamam, sağa geçti balık. Ana. Boşa mı çıktı?
Dur geliyor.
Nasıl geliyor abi? Şu oltanın üstünden geç. Şu oltanın üstünden geç. Gel bu tarafa. Gel gel. Şunun da altından geç. Şunun da altından geç.
Bak gel.
Zorlama orada, zorlama. Şunun altından mı geç?
Dur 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 acele etme.
Gidiyor, sola doğru gidiyor. Gördüm ben balığı. Çok büyük değil. Sola doğru gidiyor. İyi, o tarafa gitsin ya. Bu tarafa gitmesin.
Acık inşallah.
Çok büyük değil, haberin olsun.
Yok ya.
Vallahi değil. Gördün mü balığı diyorum ben sana.
Nasıl büyük değil ya?
Değil abi, sen şunun altından gel. Gel. Gel gel gel, bunun altından da gel.
Sana gelecek abi.
Gel abi, bunun altından da gel. Sen dediğimi dinle ya. Vallahi kafa attırma bak. O hareketi yap diyorsun şu an. Evet, sağa gitti şimdi. Tekrar sağa doğru gitti. Şu otlara. 4-5 kiloluk balık. Çok büyük değil yani, onu söylüyorum sana. Öyle gözüküyor ama bilmiyorum. Suda gözüken balıkla. Yok, o kadar da yok abi.
Şimdi böyle görsün ya.
Öyle mi? Evet, balık geldi. Evet, balık geldi dostlar.
Dur ortamda gel. Getiriyorum.
Getir sen, getir. Yaklaştır. Evet. Yaklaştır. Ana nereye gidiyorsun lan, bu tarafa geri gel. Gel kuzum. Gel hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Olmaz. Sokmayacağım. Kepçe daha bırakabilirsin. Hadi gözün aydın, geçmiş olsun. Ana. Evet, şitah. Sazan şitah geldi. Geç bakalım, geç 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 geç. Geç geç geç. Aynı olta abi.
Aynı
Aynı olta. <laughs> Evet, dur gayrı orada. Gitme.
Şunu takayım şey.
Tak o zaman. Takriben şöyle bir 4-4,5 kiloluk güzel bir sapsarı erkek geldi, erkek.
Gördün mü? Tamam dur şey.
En var balıkta abi. Balıkta güzel en var. Bakın ene bakın arkadaşlar, elime. Bak elime bakın, tam elimi karıştırdı. Boyu yok balıkta mı? Boyu yok ama en var. Güzel en var. Takriben 4-4,5 diyorum ben buna. Nereye gittin usta ya? Durun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Boncuk bakın nasıl almış ağzını. Evet. Boncuğumuzu güzel ağzına almış. Çık. Evet, çıkartamadım. Benim telefon. Evet. Gördünüz mü sarı boncuk. 2 numara kanca. Herkese rast gelsin. Balığı da ustam şimdi sen şu videoyu tut abi, telefonu tut. O en son elini değdim oraya.
Ver abi.
Evet abi, gel abi. Balığımıza gösteriyoruz arkadaşlar. Biraz uzaktan al abi. Şu şekilde. Gördünüz mü arkadaşlar? Gözüküyor muyum abi?
Tabi görünüyor.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet dostlar. Az önceki gelen sazanımız. Şöyle bir şey yok yani.
Bir sazanımız geldi. Bir sırazımız geldi. Sazanımız burada. Hava kapalı olduğu için. Evet. Gördüğünüz gibi balığımız burada. Anam beni ıslattı gene vallahi. Her zaman yapıyorum. Anam lan gitti. Vallahi ıslattılar gene abi. Size göstereyim dedim ama. Başka zaman. Hadi gidin bakalım. Hadi gidin. Hadi gidin kuzularım. Hadi aferin size. Usta. Arkadaşlar vurdu ama usta çekiyor.
Sanki ufak bir şey var ya.
He?
Ufak bir şey var gibi.
Ufak bir şey mi? Niye öyle bastı kamışı ya?
Bilmem. Baksana.
Çok misinin üstüne mi geçecek?
Bak. Bak. Asıl ya yarım kilo bir şey. Sanki öyle.
Abi ne biçim bastı ama ya?
Evet.
Alavlan vurmasın.
Bilmem olabilir.
Açma kalamayı açma. Ufak diyorsun kalama açıyorsun.
Yok şey yapın.
Açma da takmasın bir yere.
Bak.
Ufak bir şey geliyor değil mi? Bir sol yapıyor bir sağ yapıyor. Ama niye öyle büktü?
Bilmem ki.
Usta geliyor diyor. Geziyor geziyor. Balık geziyor da. Evet. İşte bakalım neyse gelecek. Ufaksa salarız. Yapacak bir şey yok. Oo. Oltanın altına geçti haberin olsun. Sen çek oradan.
Görüyor musun?
Bu tarafa geçti. Ufak diyor. Nasıl ufak abi?
Görüyor musun? Bak değil mi?
Vallahi ben görmedim. Balık jet gibi gitti alttan.
Dur bak.
Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor.
Ne biçim vuruyor lan?
Sıraz. Ana. Alabalıktı gitti.
Nerede lan ne?
Ha, alabalık mı ne o? Sıraz, sıraz.
Biraz.
Sıraz geliyor. Getir usta. Evet getir ustacığım.
Evet, ben buraya alayım.
Dur abi kepçenin içine girsin. <laughs> Sıraz. Evet siftah geldi siftah.
Şuna bak lan sakın.
Kamışan oldu abi.
Vallahi kamış da
Kamışı kapandı gitti. Siftah siftah sıraz. Sıraz geldi. Seni aran orada kuzum. Ama güzel bir sıraz geldi. Hadi rastgele rastgele.
Rengi alabalık gördün mü ondan.
Neyse bu tavaya yakışır değil mi usta?
Ne?
Tavaya yakışır.
Yakışır. <laughs>
Hadi. Ha tüylerini kabarttı lan.
He?
Tüylerini ne biçim kabarttı serçe?
Kapar.
Evet. Geldi. Hah oldu yemi. Yiyor. Hadi birkaç tane daha gelin ne güzel çekiyor bak. Değil mi?
Serçelere yiyecek attık arkadaşlar. Bulan yiyor. Diğerleri gelirse onlar da bulur yer. Dibime kadar geldi. Bu da seslenmiyor ha. Tek başına yiyor. Hı, geldiler. Gittiler. Bu tarafa gidin, bu tarafta yem. <laughs> Ya abi. Yem bu tarafta. Hı, geldi gene bir daha. Allah koca mısır attı ağzına. Aferin güzel ses.
Yattığımdan beri hiç tır sesi duymadın değil mi?
Hı. İyi çalışıyorlar valla dersine.